To blame. Too late to reignite our flame. How did I not see you running? How did I get left behind? How did I not see this coming? Guess all you left me blind.
Oo, selamünaleyküm.
Hainler!
Bütün zombileri bir tane zombi yönetiyor yani.
Normal insanların hayatı. Onları gösteriyorlarmış.
Gösteriyor gösteriyor.
Onlar nasıl yaşıyor?
Şey mi o? Ben efsaneyim gibi herhalde abi.
Abi gidip bir tane ekip var dışarıdan mesela bir tane ada gibi bir yerdeler. Şehir ama etrafı deniz. Ondan sonra o- bir tane ekip var gidiyor dışarıdan yemek falan getiriyor işte. Malzeme getiriyorlar. Bir onlar çıkıyor dışarı yani.
Ha.
Güzel, bilmiyorum ben izledim.
Ee, Ufuk, sen şuraya atlayabilir misin?
Abi orası mı?
Ufuk, buraya.
Tamam.
Aynen. Sen tek oraya. Biz üç kişi buraya atlayacağız.
Abi şu kı...
Çünkü sen bizim geçişimizi sağlarsın ya.
Aa ulan takip etmiyormuş.
Lan atlayamadım.
Ha ben takip ediyormuşum.
Atlayın abi.
Oha. Atlayamadım ha.
Oy bu neymiş ya. elli beş kişi geliyor.
Kötü geliyoruz. Atlayamadım çünkü abi otuz kişi atladı. Bize zaman kalmadı ki. Hemen arkamda bir üçlü var da. Bak ya. Ya en sona atlayın bu sefer de. Söyledik ya. Oraya atlayın ha arkadaşlar.
Abi herkes oraya mı geliyor?
Abi hepsi oraya gidiyor. Hepsi oraya gidiyor.
Oha.
Bak bak böyle bir saçmalık olamaz.
Abi sola dönsene abi. Sol Ersin abi.
Dön ya dön dön. Şuraya bak, şuraya bomboş. Beyler.
Lan!
Ortası bomboş.
Havada kaldım, paraşüt bitti.
Orta, orta boş, orta boş.
Orta mı boş?
Lan ben nereye ışınlandım?
Yok ben oraya gideceğim ya. İşaretlediğim yere gelsenize boş.
Ya ben öldüm ki beni ışınladı yolun ortasında.
Oo ikinci kat.
Ah be üzümlü Musab'ım. <laughs> Barış silah yok mu? Yoldan geçiyor hain Barış.
Ben ateş edemiyorum.
Ben Pink'ten hiç oynayamadım.
Tamam beyler burası temiz.
Lan adam burada.
Gelsenize.
Sen neredesin Ersin abi? Oha!
Musab yan binada, yan binada. Aa yatıyor lan adam dibimizde herhalde.
Kanki Ersin abiye doğru gidelim. Gel gel. Boş ver.
Pink'ten girebilirsek.
Takım arkadaşı.
Musab bir tane silah bıraksana Barış.
Bırakıyorum.
Lan!
Merdivene bıraktım.
Ya burada ne işin
Nerede?
Adam yukarıda yatıyor dedim ya, duymadın mı?
var ya?
Nerede? Çok iyi valla.
Lan vur şunu.
Abi burada ya.
Nerede?
Ersin abi.
Bak ya herkes beni bitiriyor ya. Diyorum ki baygın bitirmeyin. Abi hepsi bitiriyor.
Ya
Ama gelin dedim lan. Bir kişi geleydi bari.
abi sen demedin mi şey atla diye?
Bu ne lan?
Kim baydı Barış?
Şu, şu evde. Şu evde.
Ah be.
Ulan ya.
O adamlar koşuyor, baygını var orada.
Tamam Mustafa alır herhalde ha? Yok değil mi? Abi bir kişi benimle gelmiyor ya. Öf. Kim de olabilir de.
Hayır. Bitir bitir.
Ufuk sen de oyna.
Öldüyüm abi bir saniye.
Ben bug ettim abi.
Ya hain insana bak ya.
Atladı mı?
Aynen abi.
<laughs>
Bunlar bizim var ya, bizim custom ha, bizim açmamamız lazım ha.
Takım. <laughs>
Kesinlikle custom açmamız lazım. Normal oyunda rahat rahat nasıl
Kardeşim bak şimdi kile bak Musab. yirmi beş kile çıkıyorum buradan.
Ben çıktım ya.
Senin killeri çalacaklar ya. Oo, hadi bakayım.
Hainler!
Direkt çıkman lazım adamlar. Hayır arkanda. İçeride uyandırıyor değil mi?
Biri orada orada abi dur. Lan.
Arkada var. Abi her yerde ya.
Baba.
<laughs> Ah.
Hiç bomba yok ya. Aha.
Girer mi ya oradan? Çıktı. Çıkamazsın yukarı artık. Mühürlendi orası. Ah. <laughs> O zombi filmine benzedi. Musab. Ha Musab diyorum Ufuk.
Abi.
Şey değildi ya, pencereydi de abi bitmiyor şimdi, bir tarafa yönelsek diğer taraf.
Birini öldürdüm de abi. Hani yelek yok mu ya? Uy.
Orada bekler ha Ufuk. Hayatta kıpırdamaz orada. O adam orada kaldı. Nefessiz yaşıyor. Birini mi ezdi o?
Hala orada bak orada abi sesi geliyor.
Evet evet. O hayatta kıpırdamaz. Sen onunla uğraşma hiç. Yolun karşısında tehlikeli. Önündeki ev var ya, oraya bir baskın.
Ya tutunamadım.
Ah.
Bir belli melli olsaydı.
Ya öyle öyle hadi öyle.
Ölemem abi.
Bas böyle. Video mu çıkıyor?
<laughs>
Arka var.
Öldü. Bekliyor çünkü bak. Bir yerde bekliyor hepsi. on üç kill. Ee, çok zor. Gerçekten. Hani doksan altı versus dört olsa en azından niyet belli olsa e, ona göre evet evet ona göre oynarız.
Ona göre oynarsın abi ya.
Ee, yani biz doksan altı versus dört demiyoruz ama onların niyeti o. Oyuna girenlerin hepsinin niyeti bu. Bizi, bize oynamak sadece.